Tekrar beğenirsiniz. Gündüz üç saat kadar açarım oynarım demiştim. üç saat kadar açarım oynarım. Evet, şu anda iyi görüntü gözüküyor. Ee, açamadım, yayın kesildiydi.
Anna.
Sayıları mı kaldırayım? Bunları ben yapmıyorum ama dur bakayım. İzleyen olur falan. Hadi şimdi normal mi? Normal mi kolay mı arkadaşlar? İlk oynuyorum. Kolay olsun be. Hadi neyse on normal olsun.
Normal.
İzleyen olur da izlenme saati biraz yükselir diye.
Hey, baby. I just wanted to send a quick hello and say love you.
iki yüz elli saat izlenmişti. iki yüz elli yedi saat, bir baktım seksen beş saate kadar düşmüş.
Oh, good news. I'm gonna be coming home soon. Yay!
Hasta olduk, giremedik. Hemen bırakmışsınız. Aşk olsun ya.
I cannot wait to be done with this babysitting job.
Normal Cole Z T N normal.
Come home to my loving husband. I miss you.
Tamam o zaman.
Oh, I gotta I love you.
Abla I Yak Amler son under re seven smiling face with hard eyes.
So much. I'm sending tons of kisses.
Evet Metin, hoş geldin. İyi akşamlar. Sonunda. Ben de hasta olmuştum. Birkaç gün dinleneyim dedim ben. Akşam on falan geliyordum eve. Yorgundum, yatıp uyuyordum.
Abla four hundred thirty-five Takipsi Demuos.
Oynayayım dediğimde
You were right.
evet, niyesini bilmiyorum.
I did lie to you. I shouldn't have.
Üç kişi gitmiş.
All I can say is if you get this,
Neyse, hastalandım, o zaman oynayamadım. Bir on gün oynamadım, hemen bir bakıyorum. Videoların izlenme saatleri düşmüş.
stay away.
Aboneler gitmiş.
Anla.
Ne bileyim, bilemiyorum. Canı sıkılan gidiyor. Belki bottur. Gitmeyin, aşk olsun ya.
Hey, it's, uh, it's Ethan.
Jesme Olsen Burdaha Red Heart Bents Bugun Azalina Hastizen.
Yeah, yeah, no, I'm, I'm good. I'm good.
Re seven Yuxik Vibiloinen Mulsog Farkle Dierlerinden.
It's Mia. She's not dead, she's alive. She, she's back.
four hundred thirty-eight Takipsi Gordik Yainda.
I don't know. Look, I, I don't know how, but she's back.
Evet.
She's back somehow.
dört yüz otuz sekizdi, dört yüz otuz beşe düşmüşüz.
And maybe it's a prank. She wants me to come and get her.
Hadi arkadaşlar, bin abone olmak istiyorum.
Dulvey.
Biraz çoğaltın. Hadi siz de arkadaşlarınıza söyleyin, gelsinler, abone olsunlar ya.
Dulvey, Louisiana. I know, I know, but what if it is her?
Bir zararımız dokunmuyor. Abone olarak kalsalar ne olur hadi.
I have to find out what happened.
Yani normalde başını izleyip sonuna gidersin. Ben sonu oynayıp başa gittik ama neyse dur bakalım. Daha burada hasta değil belli ki.
This is the place.
Sonradan kapacak.
Abla hangisi daha iyi.
Bunu daha oynamadım ki. The Last of Us en iyisi. Bir de Hogwarts Legacy'yi yerlerde... Neyse dur.
Merhabalar bayanlar ve baylar.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir de abone olduktan sonra bir süre sonra çıkmayın rica ederim. Ben anlamıyorum. Abone olup bir bakıyorum iki üç gün yayın yapmayınca abonelikten çıkmışsınız falan. Böyle bir tuhaf tuhaf. Her akşam her akşam yayın yapamam ki.
Abla re seven sok sevachexeninen. Last of Us kadar olmasa da dire relerden daha sok seversin.
İnşallah Metin. Burada o kadar korkutuyor mu, bağırttırıyor mu ya korkudan? Sağa sola kaçıyor muyuz bunda?
Sabah ya sard.
Evet. Ben Hitman'i çok severim aslında biliyor musun? Yani en azından oyununu. E nereye gideceğiz? Böyle mi gidiyoruz? Ölüm ölü mü var burada? Bu kadar sinek olduğuna göre. Leş var üstüne toplandı belki de. Ana,
Re seven korku full, D. Ya Baylor gitmeyin kal en yayında.
hakikaten ha. O adam niye gitti? Kim o? Oyunu bilenler bana nerede ne var söyleyebilirler. Ben rahatsız... Ay o ne öyle. Ben rahatsız falan olmam yani.
Spoiler almayı severim yani. Arkadaşlar Resident Evil'ı bu yediyi de ilk kez oynuyorum. Aslında siz istemeseniz hiç Resident Evil'a başlamazdım. Bütün oynadığım oyunları ilk kez oynadım Resident Evil'da. Hani merak edip de hani o hani me- böyle yaratıklar maratıklar falan var diye pek yanaşmıyordum yani oyuna.
Tepkini görmek için izliyoruz. Spoiler yok.
Arada bir yaparsın be. Metin yapma ya. Bari oyun kaç saat? İki buçuk saatlik mi? Şey demişti, Anıl demişti galiba. Hani çok mu uzun, kısa mı? Ay iyi bari. Çok uzun tutmak istemiyorum. İyi.
Oh, fuck!
Ay,
Fuck!
ya iğrenç. Ey,
Bu arada korkma. Kamera kadından once korku yok.
İğrendim ya. Sırf iğre- Ya ne bekliyorsun ki burada? Şöyle bir yerde yani buzdolabında ne olabilir? Mide bulandırıyor. Nasıl ayna ya?
Abis oturma odasına gitmelisin. Kamera kayıtlarını tabi izlesin.
Tamam bir dakika. Ha. Ya. Dur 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 dur. Bu ne bu ne bu ne? Ben kamerayı kapatayım mı ya? Ben çekilmeyeyim. Göz gö- görünmeyeyim orada. Kupa kazandık. Ha, bir kapıyı aç, kendin aç ve kapa.
Sen kas saati bitirdim re seven i. Olmaz senin tepkini görmek istiyoruz. Hadi kamerayı yakınlaştır abla yüzün gözükmüyor. Ben four saat sürdü.
Bir saniye o zaman.
Ben two point five saati bitirdim. Hello.
En çok ziyaret eden Anıl Furkan Köken'miş benim kanalımı. İkinci en çok ziyaret eden de Metin Ramazanoğlu'muş. Metin senmişsin. O yüzden onlar geliyor.
Sabaki yayına ni gelmediniz beyler.
Hakikaten ha. Gelseydiniz Hitman vardı diye mi?
Boo.
Tövbe
Did you find this guy?
Give me a break, Pete.
estağfurullah ya.
Hey, I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo.
That was two fucking years ago.
I don't do A D R. This new guy? I'm not feeling it.
Again?
Just don't be surprised if we have to make a change. New plan. We do a walkthrough of the inside first, then we shoot the intro.
Just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay?
No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shit. Happy?
Burası bizim geldiğimiz ev ya.
Stop.
Şey mi ya, bunlara yaratık saldıracak. Yaratık saldırdığı anda bunlar kayıt mı etmiş olacak? Biz saldırıyı mı çekiyoruz şu anda?
Are we rolling? All right, let's go.
Bir tane de kelebek uçuyor şurada.
Get out of the way.
It's locked.
After you.
Yeni gelenler beğeni edersiniz sevinirim.
Why are we in hell this time?
Ha evet.
What's the prep? Shitty house, spooky sound.
Yeni gelen arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olun, beğenin, yorum yapın ve bildirimleri açın lütfen.
Ooh, is it haunted? I was an anchor, you know.
Weekend sub, Pete. Not anchor.
What's that?
Nothing.
İşte bunlar farkındayım da işte yaratık falan saldıracak da onun kaydını mı almışlar bunlar?
Sorry, Andre.
Biz ona mı bakıyoruz?
Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected. The usual.
Bunlar böyle kayıtta dolaşırken bir şey
How long do you say this place has been abandoned?
Three years.
saldırdı. Kamerada bunları kaydetti.
Wait, get a shot of this. This will make a great cutaway. So, uh, Hillbilly Joe and his family go missing.
Not hillbillies.
Evet.
Bakers. Jack and Marguerite Baker.
Üş.
And they were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently.
Ah, shit!
Abla bu re seven re eight ein eiler.
Oh, shit. Glad I had my shots. Although, this would make a great backdrop. Andre, what do you think? Andre? Andre! Andre! Clancy, you see where Andre went?
Where is he? Unfucking believable. This is the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a, a good cameraman like you, Clancy, you stick with me.
Aslında R four V R seven ain system. R eight R seven nin devam.
Aha. Eyvah eyvah.
Ya gidin oraya naldu.
What the fuck was that?
Evet.
Did you hear that?
Nereye gittim ya?
Andre? Where the fuck is he? Andre, where are you, man?
Kaç yıl geçmiş acaba bunların arasında? Ah, aynı piyano. Bunlar öldü herhalde.
What the hell? You gotta be fucking kidding me. All right, new deal. We, we find Andre and we go. I mean, fuck this show.
Ya bilmediğin yere böyle girilir mi ya? La havle. Başına ne gelecek bilmiyorsun, atlamışsın ya. Ha bak.
You first. Need a nice hero shot of me.
Ben mi? Nasıl ya? Ya buna da mı saldıracaklar? Ben e, hamam böcekleri onların ölüsünden geliyor değil mi? Deli miyiz, divane miyiz kardeşim? Beş dakika önce izledik. Gördüğümüz yere. Tövbe estağfurullah ya.
Damn it.
Abla tu Tek cameraman hayata kalıyor. Hata cameramana ozil D L C bile var.
Hadi ya. Ben hayatta gitmem böyle yerlere ya. Para versen üstüne gitmem kardeşim. Bu nedir ya? Bir de dalıyor içine bilmem ne. Tamam oyunda giriyoruz da yani böyle tövbe estağfurullah ya. Ne oluyor be? Ay! Öf. Şeyde ölen adam. Iy, iğrenç. İlk ölen evde galiba.
Korkma abla, face green smiling.
Daha başlarken korkacağım diye şey yaptım. Baş, girdim zaten oyuna. Tövbe yarabbim. Turn turn. Dönüştü, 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 dönüştü. Dört tane.
Rolling on the floor laughing, rolling on the floor laughing.
Oyunu kapatırım ben ya. Boş ver, oynamam yani. Tam buraya kadarmış değil. Dört tane dönüşen var. Diğerleri ölmüş. İğrendim. Ha, Ethan burada dönüşüyor mu? Hani sekizdeki şey mi geliyor bu oyunun sonunda?
Olmaz öyle, D Tim Reseri Seni Bitircek Harika Harika Ablam Z.
<laughs> Gelin izleyin. Ne oluyor be?
Maya Savandan Sunra Donuchek,
Ha. Ama kendi de fark etmeyecek. Ha, gölgem var bak. Gölgemi. Yol nerede? Ya sabır, yol yok ya. Bak burada ara var. Yo, ara yok.
Evet oyunda farklı.
Aa, bak ne buldum. Git be. Hani orada listede dönüştü yazıyor ya. Bu da dönüşenlerden yani.
Mia. Oh, thank God I found you.
Dur, yaratık mı bu?
It's me. It's Ethan.
N S O K S K S K Tak L
Easy go. We need to go now!
Allah.
Mia e Golden.
Arkadaşlar iki dakika müsaade, bir çıkıp geliyorum.
Ya en giddy.